Lise son sınıfa giden on sekiz yaşındaki Hicran Ökmen, sevgili izleyenler, sosyal hizmetlerden yardım almasına yardımcı olacağını söyleyen altmış beş yaşındaki Yaşar Şahin'le tanıştı. Tanıştı da işte ondan sonra bütün yaşantısı alt üst oldu. Kaçırılan, istismara uğrayıp hamile kalan genç kız için ailesi canlı yayına çıktı. Hicran zorla tutulduğu yerde bulundu, kurtarıldı. Onun hayatını kabusa çeviren üç katı yaşındaki işte bu adam da tutuklandı.
Bebek fotoğrafı göndermiş belli.
Mevlüde teyze,
Bu saklama bir şey yok ki.
Artık neye uğradığımızı şaşırdık.
Hicran bulundu.
Günlerdir haber alınamayan genç kız yirmi gün sonra bulundu. Mağdur genç kıza cinsel istismarda bulunan üç kat yaşındaki adamsa gizlendiği yerde yakalanıp tutuklandı.
Yaşar Şahin'in telefonundan ekibimize bir mektup ulaştırıldı. Hicran'ın yazmış olduğu bir mektuptu. Kesinlikle ben mağdur edilmedim, tacize uğramadım.
Ya konuşacağız, bulacağız.
Bile isteye Yaşar'la beraberim, hamileliğimi geç fark ettim. Yanımda Yaşar var. Kesinlikle kaçırılma gibi bir durumum söz konusu değil diye bir mektup yazıyor. Bu kızınızın yazısı değil.
Değil, kesinlikle değil.
Ee,
Lise son sınıf öğrencisi on sekiz yaşındaki Hicran Ökmen, sosyal hizmetlerden yardım almaya çalışırken yardımcı olabileceğini söyleyen altmış beş yaşındaki Yaşar Şahin'le tanıştı. Genç kızı kaçıran adam iddiaya göre boğazına bıçak dayayıp cinsel istismarda bulundu.
Hem o şikayet dilekçesi hem her şeyi o kadar ayrıntılı anlatması, sonrasından yayına çıkıp o yayına bağlandığındaki ses tonu, olayı ve şartları bulunduğu durumu ifade etme tarzı, her şeyiyle Hicran'ın mağdur edildiğini, hala kandırıldığını bana göre en büyük göstergesi.
İstek dışı birliktelikten hamile kalan Hicran bunu gizlemek için sürekli bol kıyafetler giyiyordu. Ailesinden bile sakladı. Ta ki doğum sancıları başlayana kadar. Genç kız kaldırıldığı hastanede çocuğunu dünyaya getirdi.
yirmi iki yirmi üçte Hicran'dan Caner'in telefonuna bir mesaj geliyor. Caner abi beni kurtar diye.
Doğumdan sonra ikinci kez kaybolan Hicran mesaj atınca kaçırıldığı ortaya çıktı. Ailesi Hicran'ı bulmak için Esra Erol programına katılınca tüm gerçekler ortaya çıktı.
İki sefer kaçırıyor.
Ee,
Yeter artık senin yaptığın yeter yeter.
bir kız
Sen daha bizden ne istiyorsun? Ama Se
Adam demiş ki söylersen seni de ananı öldüreceğim.
Hicran'a tehditler savurup kaçıran Yaşar Şahin'in peşine düşen ekipler gizlendiği yeri tespit etti. Gözaltına alınan Şahin tutuklandı.
Ekipler birçok adrese baskınlar yaptı ama orada bulamadılar. Ama Yaşar Şahin uzağa kaçamadı. Görüklü'de tuttuğu bir evde bugün yakalandı ve az önce Asayiş Şube Müdürlüğü'ne getirildi Esra Hanım.
Bebek fotoğrafı göndermiş belli. Bu saklama bir şey yok ki.
Mevlüde teyze, Hicran bulundu.
Artık neye uğradığımızı şaşırdık.
Ve inanıyorum ki şu saatten sonra Sayın Savcım da, Sayın Emniyet Müdürüm de bu kızın ifadesi alınırken ne o mektupta yazan sözler ne bugün vereceği ifadenin hiçbir önemi kalmayacak.